<clears throat> Dubai Creek'te bulunan Dubai Ferry'den Dubai Creek Festivali'ne gidiyoruz. 2 dinar. Dinar diyorum ya, dirhem. Para verdik. Burası Al Jaddaf Marina Transport'muş. Evet, şimdi hareket ettik. Şimdi <clears throat> Dubai Festival City Marina'ya geldik. Ne var burada bilmiyorum. Yani ben festival var filan dedim ama bu saatte herhalde burada böyle dört dolanacağız galiba. Başka da bir şey yok. Neyse. Her zaman papaz pilav yemiyor. İstediğimiz gibi olmuyor her şey. Ha, burası şey, Dubai Mall gibi Burj Al Arab'ın olduğu yerdeki içindeki City Mall gibi bir yer burası. Akşamları da aksiyon oluyor aynı bir şekilde. Ne varmış bakalım içeride, bir bakalım. Neyse, sabah kahvaltısı yapmamıştık. Sabah kahvaltımızı belki yapacak bir yer buluruz burada. Saatler bir saat ileride burada yine. 3 ay önce de gelmiştim. Ocak ayında buraya. Tabii sabahın köründe burada kimsenin olacağını tahmin etmiyorum. Doğutaş Mobilya. İyi, McDonald's varmış. En azından bir kahvaltı ederiz.
Wow. Wow. Görseller o biçim. Maşallah. Atı bile sokmuşlar buraya. Ev almak istiyorsanız buradan alabilirsiniz. Starbucks. Yukarıda Lulu Hipermarket. Buranın meşhur, pardon, bu kattaymış. Buranın meşhur, tanınmış bir marketi. Thank you.
You're welcome.
Yeah. Oo, Simit Sarayı bile var burada. Çay 20. Yuh. Abi bir kek 5 de çarp 25. 125 lira, oha. Bu ne arkadaş ya? Sadece bu börek 100-110 lira civarında. Just see. 25, 125 lira. Vay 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 vay. 20, 100 lira. Arkadaş bizim memleket ne iyiymiş ya. Baksana. Bir çay ya da kahve 19.
Gördüğünüz gibi LC Waikiki'miz de burada var. Neyse şimdi yukarı çıkayım da. Sanırım burası Türka dediğine göre yani bizim damak tadımızda da evet simit mimit var. Hanımların özellikle sevdiği yerlerden Zara. Nerede bu McDonald's? Açlıktan ölüyorum. İleride Mark Spencer var. Bu <clears throat> Tchibo'ya girdim. Harika şeyler var ya. Türkiye'dekinin 100 misli malzeme var. Asics ayakkabılar çok ucuzdu. 1500 liraya. Yanlış yere mi gidiyoruz acaba? McDonald's'ta fiyatlar böyle. Ben bir numaradan yedim.
Şu gördüğünüz menü 26 dirhem ne yapıyor? 130 lira arkadaş var ya. 130 lira yanlış hesaplamadıysam. Yani her öğün ortalama 100 liradan aşağı çıkamıyorsunuz. Ben de ne yapıyorum? Sabah kahvaltımdan es geçiyorum. Öğlen ve akşama yükleniyorum. Namaz vakitlerinde her yerde böyle ezanı dinleyebiliyoruz. Güzel de bir ses tonu, güzel okuyor.